Açıkçası ben artık huzuru arıyorum. Ha yogayı çok tavsiye ettiler. Özellikle de burayı. Ha ben de bir gideyim, tanışalım istedim.
Çok iyi yapmışsınız Hüsnü Bey. Yoga derslerini ben veriyorum.
Ben de özel fitness dersleri veriyorum.
Ne güzel, ne güzel. Benim de at çiftliğim var. Bir günde siz benim misafirim olun, ben de size binicilik dersi vereyim.
Ne güzel. Bayılırım atlara.
Ben de, ben de, ben de.
Mekanın güvenlik kameralarını biz buradan nasıl görüyoruz?
Sisteme dışarıdan girdim komiserim.
Hackledin yani. Vallahi korkulur senden.
Başkomiserimin rahatlığına baksana ya. 40 yıllık zengin gibi duruyor.
Hafta sonu şehirde çok kalmıyorum. Atarım kendimi Göcek'e. Ayıptır söylemesi 65 metrelik bir yatım var. Oradan da sıkılırsam ver elini Yunan adaları.
65 metre ha. Ne güzel.
Yani.
Biraz sonra yoga dersin başlayacak. Katılın bize. Güzel bir başlangıç yapmış oluruz.
Hemen. Bugün.
Evet.
Madem ısrar ediyorsunuz, kırmayayım o zaman sizi.
Biraz karnınızı içeri çekin. Kalkın. Kalçanızı biraz dışarı çıkarın. Ne kadar atletiksiniz Hüsnü Bey.
<laughs> Övünmek gibi olmasın, squat'ım efsanedir.
Evet arkadaşlar, bugün aramıza Hüsnü Bey katıldı. Kendisine bir hoş geldin diyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Hüsnü Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanımlar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya çok zenginmiş biliyor musun?
Duydum, at çiftliği de varmış.
Evet hanımlar, sessizliği sağlayalım lütfen. Hüsnü Bey için başlangıç hareketlerimize dönüyoruz. Biz de tekrar yapmış oluruz. Önce duruş pozisyonumuzu gözden geçiriyoruz. Eller dizlerde. İki parmağı birleştirip diğer parmakları tavanı görecek şekilde bırakıyoruz.
Böyle.
Evet, vücudumuz dik. Başımızdan bir ip tutuyor gibi dik duruyoruz.
Hüsnü Bey, dimdik duruyorsunuz gerçekten.
<laughs> Dik duruşumdan asla taviz vermem.
Maçoluk da var.
Adamdan asalet akıyor.
Evet hanımlar, derse odaklanalım lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi çocuk duruşuna geçiyoruz. Kollar aktif bir şekilde uzayalım ileri doğru. Kollar aktif. İyice omurgayı uzat.
Hüsnü Bey, çıkışta bir şeyler içeceğiz. Bize katılmak ister misiniz?
Nefes al ve nefes ver.
Çok isterdim ama Bakan Bey'le toplantım var.
Evet.
Adam Ankara'dan kalkmış gelmiş, ekersem ayıp olur.
Nefesler sakin. Uzat kolları iyice uza. Uza, nefes al ve nefes ver.
Aa, kırmayın ama bizi.
Harika.
Hanımlar kaynatmayın. Nefeslere devam. Hüsnü Bey bravo. İçinizde gizli bir yogacı varmış meğer.
Çok mersi, çok mersi, çok mersi. Ah! Ah!
Ay adama nazar değdi.
Hüsnü Bey iyi misiniz?
Tutuldu.
Beline mi bir şey oldu?
Ah, bacağıma bir ağrı girdi.
İyi misiniz?
Kramp galiba.
Tamam böyle uzanın, uzanın.
Ah!
Hanımlar siz bize birazcık müsaade edin.
Ah!
Uzanın.
Ah, kusura bakmayın.
Ah.
Biraz ağır geldi galiba.
Dümdüz uzanın Hüsnü Bey.
Ah, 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 ah.
Tamam uzanın. Rahatlayın, nefes alın.
Naci'nin karısı değil mi bu?
Evet o.
Bu kadın ne alaka şimdi?
Kendisi galiba yeni şüphelimiz. Sinem, senden bir şey bulmanı isteyeceğim.
Dinliyorum komiserim.
Hadi Hümeyra Hanım hızlı biraz. Benim bekleyecek sabrım kalmadı.
Tamam canım, yürüyorum. Allah Allah.
Ağrınız hafifledi mi?
Neredeyse kalmadı. Sihirli elleriniz sayesinde tabii.
Siz bu elleri bir de mutfakta görün. Ben çok iyi yemek yaparım.
Sahi mi? Bak merak ettim şimdi.
Akşam isterseniz bana gelin. Güzel bir sofra kurarım size. Ne dersiniz?
Çok güzel bir teklif ama nişanlımın pek hoşuna gitmeyebilir.
Nasıl yani? Siz nişanlı mıydınız?
Evet. Birkaç ay sonra da düğünümüz var.
Ona rağmen benimle flört ediyorsunuz.
Ha, flört etmenin nesi kötü ki?
Asıl kötü olan evlenmek Hüsnü Bey. 3 kuruşluk karılarınız şımarıyorlar. Ondan sonra boşanmak için olmadık oyunlar oynuyorlar. Olan da benim gibileri oluyor sonra. Bir iftiramla insanların başı yanıyor.
İftira mı? Ne anlattınız şimdi ben anlayamadım.
Öylesine konuşuyorum işte. Boş verin. Unutun siz benim dediklerimi.
Unutmam Simay Hocam. Ben iyi bir dinleyiciyimdir. Bir kadını dinlemek bana huzur verir. Davetiniz hala geçerliyse akşam yemekte uzun uzun konuşuruz.
İyi peki. Ama bir şartla. Sizli bizli konuşmayalım artık.
Anlaştık Simay'cığım.